Evet arkadaşlar. Lora modelimizle başlıyoruz bu seferlik. Civata aşamasını pek çekmek istemedim. Biraz uzun sürdüğü için. O yüzden direkt kuruluma başladık. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Ürünlerimiz mini fix sistem olduğu için biraz basit görünüyor olabilir. Ama aslında öyle değil. Birazcık zor olan kısımları da var. Ben tek çalıştığım için biraz fazla zor geliyor olabilir. Görüntüyü ayarlayamayabilirim. Kusura bakmayın. Ürünlerimizde şu tür aparatlar olduğu için normal müşterilerimiz için birazcık kolaylık sağlayabiliyor.
Üst aparatlarımız için <clears throat> 4 adet cıvatamız mevcut. Şu şekil. Arka aparatı sabitlemek için. Şöyle bir aparatımız mevcut. Arka sunta parçası için. O da şu şekil şuraya monteleniyor. L1 aparatı. Şöyle çekmece aparatlarımız mevcut. 2 adet. Şu şekilde yerleştiriliyor. 2 adet çengeli var. Çengeli oturtturmanız lazım. Kutusu şu şekilde.
Kulp montajı bu şekilde yapılıyor. Kapak takıldığı zaman şurada 2 adet civatamız mevcut. Onları sonuna kadar sıkmamız lazım yerine oturtabilmek için. Zaten kilitli sistem oturuyor. Kulpu taktıktan sonra şuradan ayarlamalar yapılıyor. Ayarlamalar yapıldıktan sonra iki köşede şu şekil hizalı olduktan sonra burayla işimiz bitiyor. Garanti Bank belgeleri içinden çıkıyor. Şurada 4 adet sabitleme için hem sunta hem kendi dengesini sağlayabilsin diye aparatımız mevcut. İki burada, iki aşağıda, yukarıda. Görüntüyü ayarlayamayabilirim, kusura bakmayın. Bunları sıkarken de dikkat edelim. Birazcık uzun civata. Öbür taraftan çıkma ihtimali var. Ayarlı bir şekilde sıkılıyor. Şu şekil 4 adet sabitleme aparatı, çalışma masamız hazır. Görünümü de şu şekilde.
Vidalama işlemlerini size göstermeyeceğim. Onlar biraz zaman alıyor. Montaj esnası tek çekeceğim.